George Orwell, bin dokuz yüz seksen dört, Bölüm bir. Aydınlık, soğuk bir Nisan günüydü ve saatler on üçü gösteriyordu. Haşin rüzgardan kaçınmak için çenesini göğsüne gömmüş olan Winston Smith, Zafer Konakları'nın cam kapısından çabucak içeri sokuldu. Ancak yeterince çabuk olamamıştı ki, bol parçacıklı bir toz bulutu da onunla birlikte kapıdan girmişti. Binanın girişi haşlanmış lahana ve eskimiş paçavra kokuyordu. Bir uçta binanın içine fazla büyük gelen renkli bir poster duvara mıhlanmıştı. Posterde ise bir metreden uzun, dev gibi bir yüz resmedilmişti. Yaklaşık kırk beş yaşlarında, kalın siyah bıyıklı, yüz hatlarından sertçe bir yakışıklılık okunan bir adamın yüzüydü bu. Winston merdivenlere yöneldi. Asansöre binmeye çalışmak beyhudeydi. Zira alet iyi günlerde bile pek nadiren çalışırdı. Şu günlerde de zaten gündüz saatlerinde elektrikler kesik oluyordu. Nefret haftası yaklaşıyordu sonuçta. Tasarruf tedbirleri alınmaktaydı. Oturduğu daire yedinci kattaydı. Winston da otuz dokuz yaşındaydı. Hem sağ dizinin yukarısı bacak ülserinden çürümüştü. O yüzden merdivenleri yavaş yavaş, arada birkaç kere dinlenerek çıktı. Her katta asansör boşluğunun tam karşısında, üzerinde o dev gibi yüzün olduğu posterler duvardan ona bakıyordu. Hani şu nereye giderseniz gidin gözleriyle sizi takip ediyormuş gibi duran posterlerdendi. Altında ise büyük biraderin gözü üstünüzde yazıyordu. Evin içinde nameli bir ses, pik demir üretimiyle alakalı rakamları okuyordu. Sesin kaynağı, sağ duvarın bir parçasını oluşturan kararmış ayna misali, uzunca metal bir levhaydı. Winston içerideki düğmelerden birine basınca, ses azıcık kısılmıştı ama hala kelimelerin anlaşılabileceği düzeydeydi. Adı tele ekran olan bu aleti biraz karartmak, sesini kısmak mümkündü. Ama ekranı tamamen kapatmanın yolu yoktu. Winston pencereye yanaştı. Ufakça çelimsiz bir silüetten ibaretti. Partinin üniforması olan mavi iş tulumuysa bedeninin zayıflığına iyice ayna tutuyordu. Saçı epey perişandı, yüzü kanlı canlı, derisi ise kullandığı adi sabun, körelmiş jiletler ve daha yeni bitmiş olan kışın etkisiyle iyice sertleşmişti. Kapalı camların arkasından dahi dışarıdaki dünyanın soğukluğu hissediliyordu.
Sokakta ufakça rüzgar girdapları, toz ve kağıt parçalarını sarmal halinde döndüre döndüre etrafa saçıyordu. Güneş parlaktı. Gökyüzü ise ağır bir maviye çalıyordu ama sanki her yere asılmış o posterler dışında hiçbir şeyin rengi yok gibiydi. Etraftaki binaların dikkat çeken her köşesinde o kara bıyıklı surat aşağıdakileri gözetliyordu. Tam karşıdaki apartmanın cephesinde de bu posterlerden bir tane asılıydı. Kara gözleri Winston'ın gözlerine derin derin bakıyordu. Altında ise büyük biraderin gözü üstünüzde yazıyordu. Aşağıda, cadde hizasında ise bir köşesi yırtılmış başka bir poster rüzgarda çılgınca sallanmakta, üzerindeki tek kelime ise kah görünüp kah kaybolmaktaydı. Ingsos. Uzaklarda bir helikopter bina çatıları arasında sekip duruyordu. Bir anlığına kurt sineği misali havada asılı kaldı, sonra da kavis çizerek fırladı, uçtu gitti. Polis devriyesiydi bu. Evlerin pencerelerini dikizleyip duruyorlardı. Ama devriyeler önemsizdi. Yalnızca düşünce polisinin bir önemi vardı. Winston'ın arkasında teleekrandaki ses hala daha pik demiriyle dokuzuncu üç yıllık plan hedeflerinin asılmış olmasıyla filan alakalı bir şeyler mırıldanıyordu. Teleekran bir yandan yayın yaparken bir yandan da veri toplayan bir aletti. Winston'ın çıkardığı her ses, çok sessiz bir fısıltı olmadığı sürece teleekrana kaydedilirdi. Metal levhanın görüş alanında olduğu sürece sırf söyledikleri değil, yaptığı her hareketi de izleniyordu. Tabii belirli bir anda birilerinin onu izleyip izlemediğini bilemezdi. Düşünce polisinin kimin teleekranına neye göre ya da hangi sıklıkla bağlandığı muammaydı. Her an herkesi izliyor olmaları bile ihtimal dahilindeydi. Ama her halükarda istedikleri anda ekranınıza bağlanabilirlerdi. İnsan çıkardığı her sesin dinlendiği, içerisi karanlık olmadığı sürece yaptığı her hareketin mercek altına alındığı varsayımıyla yaşamak zorundaydı. Bu varsayım zamanla içgüdüye dönüşüyordu. Öylece yaşayıp gidiyordunuz. Winston, sırtı teleekrana dönük durmaya devam etti. Böylesi daha güvenliydi. Gerçi biliyordu ki insanın sırtından dahi bir şeyler anlaşılabilirdi. Bir kilometre uzakta çalıştığı yer, yani Gerçek Bakanlığı binası, dev gibi beyaz bir sütun misali şehrin kirliliğine yukarıdan bakmaktaydı.
Burası Okyanusya'nın üçüncü en kalabalık ili olan birinci hava meydanının başkenti Londra'ydı. Hayal meyal bir tiksinti uyandırmıştı. Zihninden atmaya çalıştığı bir çocukluk hatırası canlandı gözünün önünde. Londra hep böyle bir yer miydi? Yan duvarlarına tahtalar çakılmış, pencereleri mukavva, çatıları oluklu saç kaplanmış, çılgınca duran bahçe duvarları her yana sarkıp duran şu çürümeye yüz tutmuş on dokuzuncu yüzyıl evleri eskiden de böyle mi duruyorlardı? Ya alçı tozunun havada uçuştuğu, yakıt otlarının moloz yığınları arasında yeşerdiği o bomba çukurları? Ya bombaların daha geniş bir alanı düzleştirdiği yerlerde kümes misali türemiş menfur, tahta gecekondular? Hep böyle miydiler? Heyhat, çabaları boşunaydı. Aklına gelmiyordu. Çocukluğundan geriye bir tek boşlukta canlanan, çoğunlukla ne olduğunu anlayamadığı kör edici parlaklıkta bir dizaynı kalmıştı. Gerçek Bakanlığı ya da Yeni Konuş karşılığıyla Gerbak. Yeni Konuş Okyanusya'nın resmi dilidir. Yapısı ve etimolojisine dair bilgiler için kitabın sonuna bakınız. Görünürdeki diğer her şeyden şaşırtıcı derecede farklı duruyordu. Parlak beyaz çimentodan heyula benzeri bir piramitti burası. Binanın bir katı diğerini takip ediyor, en sonunda yapının tamamı üç yüz metre uzunluğuna ulaşıyordu. Winston'ın durduğu yerden bakınca binanın beyaz çehresinde zarif harflerle yazılmış partinin üç sloganını görmek zar zor da olsa mümkündü. Savaş barıştır. Özgürlük köleliktir. Cehalet kudrettir. Söylenenler doğruysa Gerçek Bakanlığı'nda sırf yerin üstünde üç bin oda vardı. Yerin altındaki yapısı da bununla orantılıydı herhalde. Londra'da bakanlık binasıyla görünüş ve boyut açısından yarışabilecek yalnızca üç bina vardı. Etraflarındaki yapılara kıyasla o kadar büyüktüler ki, zafer konaklarının çatısından aynı anda dördünü de görmek mümkündü. Bu binalar bütün devlet kurumlarının bünyelerinde toplandığı dört bakanlıktı. Gerçek Bakanlığı'nın görevi, basın, eğlence, eğitim ve sanatı yönetmekti. Barış Bakanlığı savaşı yönetirdi. Sevgi Bakanlığı, kanun ve nizamı uygular, asayişi sağlardı. Bolluk Bakanlığı ise ekonomiden sorumluydu. Bu bakanlıkların yeni konuş karşılıkları Gerbak, Barbak, Sevbak ve Bolbak'tır. Sevgi Bakanlığı içlerinde gerçekten korkutucu olandı. Bakanlık binasında tek bir pencere dahi yoktu. Winston Sevgi Bakanlığı'nın içine hiç girmemişti. Hatta yarım kilometre yakınından dahi geçmemişti.
Resmi görevliler dışında binaya giriş yasaktı zaten. Görev dahilinde bile ancak dikenli tellerden, çelik kapılardan, gizlenmiş makineli tüfek benzilerinden oluşan bir labirentten geçip girmek mümkündü. Bakanlığın dış kapısına giden sokaklar dahi siyah üniforma giyinmiş ayı tipli, elleri coplu muhafızlarla doluydu. Winston aniden arkasına döndü. İfadesini teleekranın önünde olması gerektiği üzere sakin ama iyimser görünecek şekle sokmuştu. Odayı geçip ufacık mutfağına geçti. Bakanlıktan günün bu saatinde çıktığı için yemekhanede verilen öğlen yemeğinden mahrum kalmıştı. Evde de yemek olarak yalnızca kara kuru bir parça ekmek vardı ki, onu da yarınki kahvaltıya saklaması gerekiyordu. Rafın birinden içinde renksiz bir sıvı olan şişeyi indirdi. Şişenin üstünde sade beyaz bir etikette Zafer Cin yazıyordu. İçkinin kokusu Çin malı pirinç alkolü misali iğrenç ve yağlıydı. Winston cinden bir çay bardağı kadar doldurdu, yiyeceği darbeye kendini hazırladı, sonra da ilaç içer gibi tek yudumda içkiyi dikiverdi. Anında yüzü kıpkırmızı olmuş, gözlerinden yaşlar fışkırmıştı. Sanki kezzaptı mübarek. Bir dikişte içince ensesine cop inmişe dönmüştü. Ama sonra midesindeki yanma hissi dindi. Dünya bir nebze daha canlı gözükmeye başlamıştı. Üstünde zafer sigaraları yazan paketinden bir sigara çekti ama dikkat etmeyip de diklemesine tutunca tütünler yere saçılmıştı. İkinci sigarada aynı sorunu yaşamadı. Salona geri gitti, teleekranın solunda kalan ufak masasına geçti. Masanın gözünden kalemliğiyle mürekkep şişesini, bir de dergi boyutunda arkası kırmızı renkli, kapağı ebru desenli boş bir defter çıkardı. Artık nedense salonundaki teleekran.